Hani kimimizde bazı olumsuz durumlar olur ve kimimizde olmaz. Şu basit ama mide bulandıran şeylerden bahsediyorum. Yani özel korkulardan. Mesela sinekten korkmak, arıdan korkmak ya da köpekten veya böceklerden ya da sınavlardan ya da okuldan. Bunlar çocuklukta oluşur ve sonradan yok olur ya da bir ömür devam edebilir. Yok oldu zannettiklerimiz de aslında yok olmaz. Farklı biçimlerde devam ederler. Yani farklı psikolojik sorunlar olarak. Aslında tüm bunların sebebi çocuklara sonsuza kadar yapamayacağımız şeyleri söylememiz ve yapmamız. Ne demek istiyorum? Videonun sonunda daha iyi anlayacağız. Yani bu videodaki konumuz başkalarına basit, komik ve hatta saçma gelen ama yaşayanı hayattan soğutan özel korkular. Babası da küçükken öyleymiş, abisi de öyleydi, sonra düzeldi veya ben de halen korkarım, bana çekmiş olmalı gibi bir açıklamayla bu işlerin içinden çıkamayız. Bu tarz özellikler doğuştan gelmez, sonradan oluşur ve en yakın çevre aslında birinci derecede etkilidir. Peki kim korkar sinekten? Şimdi bir çocuk düşünelim. Sinekten korkuyor. Diğeri de hiç korkmuyor, umursamıyor. Yani sineği hiç kovmuyor bile. Gerçekten hiç umurunda değil. Çocukluğu sineklerin yoğun bulunduğu bir ev ve çevrede yetişmiş bir çocuk mu sineklerden korkmaya başlar? Yoksa sineklerden sürekli korunmuş bir çocuk mu? Evet, çocuğun üzerine sinek konduğunda panikle sineği kovalayan bir baba ya da yemeğin üstüne sinek kondu diye tabağı değiştiren bir annenin çocuğunda sinek veya böcek kaygı ve korkusu, hatta hastalık boyutunda takıntıların oluşma ihtimali çok daha yüksek. Ama bu haksızlık. Diğeri çocuğunu umursamıyor, benim kadar emek sarf etmiyor ama onun çocuğunda böyle bir takıntı ya da korku oluşmazken ben bu kadar emek sarf ediyorum. Geceleri bile sinekler onu ısırmasın diye uykusuz kalıyorum. Her türlü tedbiri düşünüyorum ama yine de üzülen ben oluyorum. Bu haksızlık. İşte çocuk eğitimi tam olarak bu verdiğim örnekle özetlenebilir. Onların iyiliği için yaptığımız ve kendimizi paraladığımız pek çok şey günü ve vakti geldiğinde ona zarar verebiliyor. Her zaman söylediğim bir öneri var. Ne kadar az yetişkin müdahalesi o kadar ruh sağlığı yerinde çocuklar. Yalnız bu müdahalesizlikten kastım her dediği yapılan çocuklar değil. Başıboş bırakılan çocuklar da değil. Sonsuza kadar yapamayacak olduğumuz müdahaleleri ve sözleri bırakmaktan bahsediyorum. Çocuklara kendi yaşam alanları, düşünce dünyaları ve bedenleri ile ilgili yapılan her türlü müdahalenin onlara zarar verdiğinden ve karakter güçleri başta olmak üzere sosyal ve duygusal gelişimlerini sekteye uğrattığından bahsediyorum. Anne baba olarak onlara temel haklarını vermekten ama onlara birey olarak saygı göstermekten bahsediyorum. Aslında şifremiz şu: müdahale gücümüzün sonsuza kadar yetmeyeceği konularda müdahale etmeyi kesmek. Evet, fikrimizi söyleyebiliriz, endişe duyduğumuz konudan bahsedebiliriz ama kararı da ona bırakmalıyız. Daha net olalım. Sonsuza kadar çorabını giymesi konusunda onu zorlayamam. O halde bugün de ayak huzuruna müdahale etmeyi bırakmalıyım. Yani çorap giymesi konusunda ona fikrimi elbette söyleyebilirim.
Hissettiğim kaygılarımı da onunla paylaşabilirim. Fakat doğru ve dürüst şekilde, hasta olursun, iğne yaparlar diye korkutmaya çalışarak değil de hasta olma ihtimalim beni kaygılandırıyor diyerek ve kararı ona bıraktığımızı, onun kararına saygı duyduğumuzu da söyleyerek. Şimdi bunu söyleyince ne yapalım yani, çocuk donsun mu soğuktan diye düşünebiliriz. Evet, ama donmaz. Hasta mı olsun diyenler de olacak ama olmaz. Ya da şöyle söyleyeyim. Eğer o çorabı zorla giydirdiğimiz çocuk o güne kadar hiç hasta olmamışsa buna devam edebiliriz. Ama oluyor. Ve belki de sırf bu fazladan çabamız yüzünden daha sık hastalanan bir insan olabilir. Her maddeyi ayrı ayrı açıklamayacağım ama şifremiz şu. Tekrar hatırlatıyorum. Müdahale gücümüzün sonsuza kadar yetmeyeceği konularda müdahale etmeyi kesmek. Bu tarz müdahaleler ona hiçbir şey katmadığı gibi zorla yaptırıldığında ona kişilik boyutunda sosyal ve duygusal olarak da zarar veriyor. Çocukta mantık dışı kaygı ve korkuların da oluşma ihtimali artıyor. Sonsuza kadar yapamayacağımız müdahale ve eylemleri veya sözleri bırakıp yerine ne koyacağımızı söylemeden önce biraz daha örnek vermek istiyorum. Sonsuza kadar çantasını ben toplayamam. O halde bugün de toplamamalıyım. Gerekirse öğretmenle kendisi yüzleşsin. Bununla mücadele etsin. Sonsuza kadar sınıftaki yaramaz arkadaşlarının aileleriyle konuşamam. Onu insanlardan koruyamam. O halde bugünden bu anlamsız çabayı bırakmalıyım. Asıl konu sağlam psikolojik yapıya sahip problem çözme becerisi kazanmış, sağlam biri haline gelmesi. Ki sadece bu müdahaleyi bırakmak bile bu özelliklerinin gelişmesine katkı sağlayacak. Örnek vermeye devam edelim. Sonsuza kadar ona ders konularını ben anlatamam. O halde bugün ödev veya dersleri bir öğretmen edasıyla anlatmayı ya da gardiyan gibi ona görevlerini hatırlatmayı bırakmalıyım. Sonsuza kadar onu sineklerden de koruyamam. Bu şekilde sonsuza kadar yapamayacağımız pek çok şeyi bugün bıraksak çok daha karlı çıkacağız aslında. Maalesef onları korumak ya da iyi olsunlar düşüncesiyle yaptığımız pek çok şey onlara zarar verebiliyor. Üşüyüp hasta olacak endişesiyle daha bebekken onu gereğinden fazla giydirerek hasta olmasına bizzat sebep olan belki de bizizdir. Yüksek bir yere çıkıp dengesini sağlamaya çalışırken panik halinde ani ve yüksek bir sesle bağırıp onun düşmesini sağlayan da belki bizizdir. Tamamen iyi niyetli ateşler içindeki çocuğu sarıp sarmalayarak havale geçirmesine sebep olan da belki bizizdir. Ders öğretmek adına ona fiziksel ya da psikolojik şiddet uygulayarak onu derslerden soğutan da belki bizizdir. Onu kardeşi ya da arkadaşlarıyla kıyaslayarak gaza getireceğimizi düşünerek özgüvenini zedeleyen de belki bizizdir. O halde sonsuza kadar çocuk üzerinde uygulama şansım olmayan her türlü söz ve eylemi bugünden bırakmalıyım belki de. Şöyle bir düşünceye kapılabiliyoruz. İyi ama o daha çocuk. Bunları öğrenene kadar bana ihtiyacı var. Zaten büyüdüğünde kendi başının çaresine bakacak.
Bu yüzden bugün mecburen zorla yemek yediriyorum diye düşünüyor olabiliriz. Bu yüzden onu zorla uyutuyorum diye düşünüyor olabiliriz. Ama emin olalım ki bütün bu çabalarımız durumu daha kötü hale sokmaktan, onun bazı becerilerinin gelişmesi gereken yaşta gelişmemesinden başka bir sonuç vermiyor. Peki ne yapalım? Kenarda oturup duralım mı? Yapacak çok daha fazla işimiz var aslında. Üstelik bunlar sonsuza kadar da yapabileceğimiz şeyler. Peki bana bugün yapabileceğim, aynı zamanda sonsuza kadar yapmaya devam edebileceğim şeyler söyle diyorsanız hemen söylüyorum. Bizler çocuklarımıza neyi sonsuza kadar yapabiliriz bir bakalım. Sonsuza kadar ona gülümseyebilirim. Sonsuza kadar onu sevdiğimi söyleyebilirim. Sonsuza kadar ona bugün nasılsın, ne hissediyorsun diyebilirim. Sonsuza kadar onu olduğu gibi kabul edebilirim. Sonsuza kadar onun özel bir insan olduğuna inanabilirim. Sonsuza kadar kitap okuması için onu zorlayamam ama kitap okumayı seven bir anne babası olduğunu ona sonsuza kadar hissettirebilirim. Spor yapan, beslenmesine dikkat eden, ruhsal ve fiziksel olarak sağlıklı kalma bilincine sahip bir anne ve babaya sahip olduğunu ona sonsuza kadar hissettirebilirim. Sonsuza kadar onun öğretmeni, arkadaşı, hizmetçisi, polisi, koruma görevlisi, doktoru olamam ama sonsuza kadar onu hiçbir koşul olmadan sevecek annesi ve babası olarak kalabilirim. Sonsuza kadar kapat şu bilgisayarı, kitabını oku diyemem ama saatlerce televizyon izlemeyen, kitap okumayı seven bir babası olduğunu ona hissettirebilirim. Ben onun annesi ve babasıyım. Onun amiri, müdürü, polisi, öğretmeni değil. Onu sonsuza kadar bir marangoz edasıyla yontamam ama ona örnek bir insan olabilirim. Denemeye değer. Görüşmek üzere.